Elazığ'da düzenlenen geleneksel 1. SKYFEST Havacılık Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Özel bir okulun bahçesinde düzenlenen festivalde yöresel halk oyunları gösterisi yapıldı. Festivalde microlight paratrike uçuşları ve serbest paraşüt atlayışı yapıldı. Depremzede çocuklar da uçuş yaparak gönüllerince eğlendi.
Sayın Valim.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık bu festivallerin geleceğe umutla bakma imkanı sağladığını söyledi.
Elazığ'ımız yakın dönemde deprem yaşadı. Bu deprem sonrasında devletimiz yaraları hızlı bir şekilde sardı ve sarmaya devam ediyor. Bu festivallerle, bu görsel şölenlerle inşallah toplumumuz, insanımız, gençlerimiz, çocuklarımız o geçmişin daraltıcı psikolojisinden uzaklaşarak inşallah geleceğe daha güzel bir şekilde, daha müreffeh ortamda bakma imkanını bulacaklardır.